İsmim Mustafa Akkaya. İncesu Gıda AŞ'nin kurucu ortaklarındanım. Diğer ortağım da abim Cemal Akkaya. Şirketimiz 1983 yılında Afyon'un Dinar ilçesinde yumurta tavukçuluğu çiftliği kurarak üretime başlamıştır. Bu üretim sürecinde 1988 yılına kadar ürettiğimiz yumurtaları Dinar'daki tavukçuluk kooperatifine satmak yoluyla ticaretimizi devam ettirdik. 88 yılında kooperatifin yumurta paralarını ödeyemediği için yem alamayacak duruma geldik ve paramızı batıracaksak biz kendimiz batıralım diye Antalya'da dağıtım şirketi kurduk. 88 yılından bu tarafa bu bölgede ticaretimize devam etmekteyiz. Bunların içerisinde tabii sadece yumurtayla başladığımız serüvenimize daha sonra kahvaltılık diğer ürünleri, süt ve süt ürünlerini, meyve suyunu, çayı ve kahveyi satış ağımıza katarak yolumuza devam ettik. 2010 yılında Cevher Gıda AŞ olarak kurduğumuz içecekle ilgili Kalimpo markasında kokteyl şurubumuz, Aysu markasında konsantre ve portakal suyu limonata üretimine başladık. Bunlarla ilgili konsantre makinelerimizi kendimiz tasarlayarak yaptık. Tesislere kurduğumuz makinelerin kurulumunda her bölge için ayrı ayrı teknik servisi bulunmaktadır. Bunlar bölgelerdeki makinelerin kurulumunu ve bakımını yaparak müşterimizin memnuniyetini en hızlı şekilde sağlamaya çalışmaktayız. Portakalı Antalya bölgesinde Çakırlar, Manavgat ve Finike bölgesinden aldığımız Washington portakalların kabuğunu elle soydurarak kabuk kısmını ihracata göndermekteyiz. Portakalın içini dondurup, şoklayıp, siparişe göre tekrar sıkıp portakal suyu olarak da misafirlerimize, müşterilerimize iletmekteyiz. Üretim olarak da ayrıca Barletta markasında içli köfte, mantı, makarnalar, ravioliler, pelmenler üretmekteyiz.
İncesu Gıda'nın yaklaşık 30 tane araç parkuru vardır. Bunlardan 14 tanesi kamyon ve kamyonet olarak dağıtımda bulunmaktadır. Bunlarla eksi 18 ve artı 4 ve oda sıcaklığında 8500 metrekare toplam depomuz mevcuttur. Bu depodaki ürünleri Alanya, Manavgat, Kemer, Belek, Kundu, Marmaris bölgesi, Fethiye bölgesi, Bodrum ve Kuşadası bölgesi de dahil olmak üzere sevk etmekteyiz.
Merhaba, ben Mustafa Bey'in Kamil Deniz Akkaya. 2016 yılında Alanya bölgesinde satışa başladım. Daha sonra Belek Kundu bölgesine görev alarak şirketimizin gelişimine, büyümesine, istikrarına katkı sağladım. Turizm sektörüne hizmetimizi arttırarak müşteri memnuniyetini maksimum seviyeye çıkarmak için elimizden geleni yapıyoruz. Teşekkür ederim bizi dinlediğiniz için. Sağlıcakla kalın.